Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ayın ortasına doğru hızlı bir şekilde geldik. Çalışmalarınız nasıl gidiyor merak ediyorum. Özellikle zirve yolundakiler, hayallerine koşanlar, büyümeye ateşleyenler, hepinize ayrı ayrı sesleniyor olacağım. Peki ben niye mutfaktayım? Arkadaşlar biliyorsunuz çok sevdiğimiz kampanyalardan kişisel ciro kampanyasında bu ay tencere ve tavamız var. Evet artık ben de seviyorum, alıştım diyelim. Sizin ilginizden ötürü biz de artık seviyoruz tencere tava kampanyalarını. Ayın 1'i ile 15'i arasında 2500 liralık alışveriş yapan kişiler biliyorsunuz güzel bir tava kazanıyorlar. Ve ayın 1'i ile 31 arasında da 5000 liralık alışveriş yapanlar da tencere kazanacaklar. Arkadaşlar bu alışverişleri tek seferde yapmanıza gerek yok. Parça parça da yaptığınızda önemli olan toplam baz alınacak. Ben her ikisini de almak istiyorum, ne yapmam lazım derseniz ayın 1 ile 31'i arasında 7500 liralık alışveriş yapmanız gerekiyor. Yani flash indirimler, normal sepet üstü hediyeler, normal indirimler, onun yanında bir de tencere tava gerçekten, bir de tabii ki kuponlarımız 400 liralık indirim kuponları da devam ederken bu fırsatı değerlendirin. Sepetinize yaklaşık 15 ile 21 ürün arasında bir ürün atıyorsunuz. Bolca bereketli bir sipariş temin ediyorsunuz arkadaşlar ihtiyaçlarınızı. Hem de böyle güzel hediyelerle isterseniz günlük kullanımda evinize, isterseniz de hediye olarak çevrenize götürebiliyorsunuz. BioBellinda'da her hareketiniz her ihtimalle size kazanca dönüşüyor. Bu fırsatı değerlendirmek için lütfen bize ulaşın. Birlikte kazanalım, birlikte eğlenelim, birlikte hayallerimize yürüyelim. Arkadaşlar gerçekten BioBellinda'nın tüm fırsatlarını öğrenmeniz için bize ulaşın diyorum. Size anlatalım. Sevgiyle, muhabbetle kalın inşallah.